Ani dönüş yapan otomobil kazaya neden oldu. Kaza anları saniye saniye kameralara yansıdı. Kaza Erzurum'un Yakutiye ilçesine bağlı Terminal Caddesi'nde yaşandı. Motosiklet sürücüsü önüne aniden kıran otomobili arkadan çarptı. Dengesini kaybeden motosikletli yere düşerek motorun altında kaldı.
Terminal Caddesi'nden sağ şeritten önüm boş bir şekilde gidiyorum. Sol şeridimde de bir araba var. Araç direktmen önüme kırdı. Ben de aracın sağ tarafından araca çarptım. Motor üstüme devrildi. Ee, ayağımda incinmeler meydana geldi. Etlerimde ezilmeler meydana geldi.
Kazayı gören vatandaşlar yardıma koştu. Vatandaşlar motoru önce adamın üzerinden kaldırdı, ardından sağlık ekiplerine haber verildi.
Yani beni görmediğini söyledi kendisi, öyle ifade etti. Dedi ki görmedim, görseydim hani şey yapmazdım ama birdenbire sağ şeritte bir boş park yeri vardı. O park yerine girmek için direkt önüme kırıp hemen oraya girmeye çalıştı. O arada kaza gerçekleşti zaten.
Ayağından yaralanan şahıs hastanede yapılan tedavisinin ardından taburcu edildi.